Herkese yeni bir videodan merhabalar. Ben Sema, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlıktan anlamış olduğunuz üzere doğum günü pastası yapacağız. Ben Instagram için bu makyaj videosunu çektim ve şimdi pasta yapmaya gideceğiz. Bugün Burak'ın doğum günü ve ona bu karantina günlerinde böyle güzel bir pasta yapmak istedim. Aslında hayallerimiz çok farklıydı. Tabii ki hayaller hayatlar oluyor. <laughs> O yüzden bugün böyle ona güzel bir pasta yapacağız. Beraber yapacağız bu arada. O şu anda mutfakta beni bekliyor. Hemen videoya geçelim. Pastamızı yapmaya başlayalım. Şimdi malzemeleri bu şekilde çıkardım ve şimdi pastamızı yapmaya başlayacağız. Pasta için ilk olarak şu şekilde bir pandispanya kek aldım. Normalde bunu ben de yapardım ama kelepçeli kalıbım olmadığı için hazırını aldım. Bu kreması için malzemeler: un, şeker, nişasta, süt, şekerli vanilin, krem şanti var. Bunun arasına böyle güzelce sos yapacağız. Şurada da üzerini süslemek için işte çikolata vesaire falan var. Hindistan cevizi falan. Burada da krem şantili puding var. Üzerine hangisini yapacağımızı en son karar vereceğiz. Şimdi pastayı yapmaya ilk olarak şu kremasıyla başlayalım. Normalde ben içerisine 1 litre süt ekliyordum ama 1 litre süt pastada biraz fazla olacağı için yarısını koyacağım. Şimdi 2 kaşık nişasta koyacağım. Şöyle bir, şöyle 2, hatta 2,5 yapayım. Biraz yoğun olabilir. Şimdi un ekleyeceğim. Unu da yaklaşık 2 kaşık kadar koyacağım. Çok fazla eklemeyeyim. Şöyle 2-3 kaşık da şeker koyacağım tatlı olsun diye. Ben hep göz kararı yapıyorum.
Bayat değil gibi değil mi?
Bayat olsa fark etmez.
Aynı şey gibi kokuyor.
Ne?
Revani. Yani revani de buradan yapılmıyor mu?
Evet.
Aynı revani gibi kokuyor.
Ben şu şekilde alt tabanını koydum. Şimdi bu alt tabanı ıslatacağım. Birazcık yumuşasın kremasını yapana kadar.
Katılaşıyor bu.
Tamam.
Katılaştıktan sonra karıştıracağız mı onu?
Tabii. Azıcık karıştır.
Baksana bu pütür pütür oldu. Niye böyle oldu?
Karıştır, iyice karıştır. Altında kız.
Allah, altı kısık değildi.
Altı. Karıştır.
Pütür pütür oldu bu.
Bir şey olmaz aşkım. Blender'dan geçireceğiz ya. Şimdi pasta kremamız hazır. İçerisine krem şanti koyacağım ve o şekilde güzelce tam böyle pasta kreması kıvamını alacak. Şimdi bunu güzelce blenderdan geçireceğiz. Elin yanar. Parmaklama şunu. Ben şimdi sana...
Al bakalım. Fişe tak. Şimdi üstü için de pudingi hazırlayacağız. Pudingi artık herkes biliyor nasıl hazırlanacağını. <laughs> Onu da söylememe gerek yok herhalde. Ben şu şekilde meyveleri doğradım ve üzerine koyacağım. Evet, bu da tamam. O birazcık dinlensin kenarda. Soğusun. Şimdi bu tabanını da ısıtacağım ama süt bitti. Diğer sütü açmak lazım.
Küçüklerden yok mu?
Bilseydim alırdım. Hiç aklıma gelmedi. Aa var. Açık sütüm varmış. Tamam, bununla böyle birazcık da bunun üstünü ıslatalım. Yumuşak olsun.
Hı, bol bol.
O yüzden.
Ama soğuk tabağı alırsan. En sevdiğim, ver bana.
<laughs> Pudingi bu şekilde soğutacağım çünkü kabuk bağlarsa hem hoş bir görüntü olmaz. 10 dakika böyle çırpacağım. <laughs> Burak şu an kameranın arkasından <laughs> bana hareketler yapıyor. <laughs>
Bunlar doğal hareketler.
Ya şu an var ya, kameranın arkasından söylediği kelimeleri bir duysanız. Şu üzerini bu şekilde kapladık. Kenarlarını falan pudingle kapattık da çok puding koydun aşkım.
Ben puding koymadım.
Şimdi süsleme aşamasına geçeceğiz. En güzel aşama. Şimdi ilk olarak şunlardan koyalım. Mesela şöyle.
Şu Pakmaya'nın pasta süsleri gerçekten pastaya çok güzel, böyle değişik duruyor. O yüzden bunları tavsiye ediyorum. Pastanın son hali bu şekilde oldu. Bayağı çikolatalı oldu yalnız. Ama çok güzel duruyor değil mi? Akşamdan yemeklerim vardı. Şimdi onları ısıtıyorum. Bunları yiyeceğiz. Başka yemek yapmıyorum çünkü fazlasıyla yemeğim var zaten yani. Bulgur pilavım var. Sulu köftem var. Bir de bilmiyorum, biliyor musunuz? Şöyle yarma çorbam var. Yani bu aşurelik buğdaydan yapılan bir çorba. Eminim bazılarınız biliyordur. Öyle yani. Evet, pasta soğudu. Şimdi buzluktan çıkardım. 4-5 saat kadar bekledi. Şimdi bunu yiyeceğiz. Videonun da burada sonuna geliyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.